모자 안 들고 왔다. 아, 아 아닙니다.
Bindiği takside bize şapkasını almayı unuttuğunu söyleyerek konuşan Taehyung'a taksici ne olduğunu sorduğundaki tepkisi sık sık açıp izleyeceğim videolar arasına girdi. Şimdi bu yayının öncesine gidelim. Bu arada merhaba iyikilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Solo promosyon dönemi bittikten sonra kayıplara karışan sarışın Taehyung'umuz siyah saçlarıyla geri geldi. Bugün bu adam tam üç yayın açtı ve ben hepsine yetiştim. Şaka gibi. İlk yayına girdiğimizde siyah ekran ve hışırtı seslerinin arasında Taehyung'un minik mırıldanmaları karşıladı bizi. beş dakikanın sonunda birden karşımıza bu şekil çıktı. Ağzımdan da haliyle bir küfür çıktı. Sarı ona yakışıyor ama siyahlayken de ayrı bir afet. Bu saçla tek yayında dört farklı görsel sundu bize. O gözlükler, saçını geri atmalar, kolyen güzelmiş diyenlere karşılık kolyesini içine koymalar. Pek bir yaramazlık bugün. Yalnız biz bugün birlikte tıraş da olduk. O kadar samimiyiz. Eskiden arada sakallı ve bıyıklı da çıkardı karşımıza. Seviyordu bırakmayı. Yayında sakal ve bıyığını uzatacak mısın sorusuna uzatmayacağını, çünkü insanlar ona yakışmadığını söylediği için artık o da düşündüğünü söyledi. Saçları kısaldığı için biraz daha genç göründüğünü düşünüyor. Vallahi bize her şey uyar Taehyung'cum, değil mi iyikilerim? Taehyung J K'in üç D şarkısına bayılmış. O kadar havalı bulmuş ki neredeyse küfredecekmiş. Ne kadar da ben. Dedi ki gerçekten çok hoş değil mi? Vay be, beklendiği gibi altın maknemiz. Bu aralar üç D'yi Seven'dan daha çok seviyorum. Bu yüzden son zamanlarda üç D'yi dinliyorum. Açıkçası ben de öyleyim. Seven'dan daha bağımlılık yapan bir şarkı olur mu demiştim. Oluyormuş. üç D benim de yeni favorim Taehyung'cum. İlk yayını açmasının sebebi on dört Ekim'de bu muhteşem mekanda şanslı bin dört yüz hayran ile gerçekleştirilecek bizim katılamadığımız fan buluşması hakkında. Yani bizlik bir şey yok. Bugün bu fan buluşmasında olmasını istediği şeyler için toplantı yapmış. Geç de olsa fan tezahürat listesi de yayınlandı bugün. Hayran buluşmasına katılanları Kim Taehyung kuralları hakkında uyardı. Hayran buluşmasına gelen ARMY'lerin şarkı sözlerine eksiksiz eşlik etmesi gerekiyor. Ve fan chat yaparken şarkının ortasında Kim Taehyung diye bağırmak yasak. Çünkü ismini duyunca gülesi geliyormuş. Şarkı söylerken siz bana eşlik etmek yerime adımı söylerseniz gülmemi tutamayabilirim. Buluşmada For Us ve Slow Dancing için mikrofonu etrafta dolaştıracağım. Şarkı söylemeye hazır olun. Eğer şarkı söylemezseniz bu bir sarı karttır. Eğer Kim Taehyung derseniz bu da sarı karttır dedi. Ben orada olsam kurallara uyardım vallahi yavrum ama şansım yok ki. Keşke senin arkadaşın olabilseydim ama. Taehyung dansçı arkadaşları Goff ve Badalee ile buluşmayı ve onlarla yemek yemeyi planlamış. Daha sonra onları pratik odasına götürüp dans edecekmiş. Yine buraya uğrarım deyip gitti. Ardından arkadaşlarıyla buluşmaya giderken arabada yayın açtı. Taksici o konuşunca cevap verdiği için bize işaret diliyle yapacaklarını anlattı. En sonda Kore'de gece yarısını geçmişken bir parkta son zamanlarda hep birlikte takılan bu üçlü Smoke Challenge ve Slow Dancing ile dans etti. Şu iki arkadaşını daha önce tanımıyordum ama sırf Taehyung'u güldürdükleri ve mutlu ettikleri için çok seviyorum. Sizi de çok seviyorum iyikilerim. Yorumlarınızı bekliyorum, sizi marlıyorum.